Evet sayın seyirciler, şimdi sıradaki haberimizde Minecraft'ın en güzel ve en güvenli bankasından birkaç görüntü yayınlayacağız.
Şimdi olay yerindeki muhabirimiz Osman Kafası Güzel'e bağlanıyoruz.
Söz sende Osman.
Teşekkür ederim merkez. Ben Osman Kafası Güzel. Arkamda gördüğünüz banka kafamdan da güzel. Minecraft'ın en güzel ve en güvenli bankasındayız. Hatta bu banka o kadar güvenli ki güvenlik önlem
Burası mı lan soracağım Zonka?
Biraz daha bağır da herkes duysun ha.
Ha tamam be sus. Az önce içeri girelim hadi.
Bak içerideyken sal- salak saçma hareketler yapma.
Tamam biliyorsun beni. Hmm. Ha burada kasiyer var sanırım gel. Ben bir ses sorunu sorayım dur. Ee, pardon bakar mısınız?
Bana mı dedin?
Ya hayvan camı kırdım hayvan.
Subhanallah.
Şey ben bir şey soracaktım. Altınlarınızı nerede saklıyorsunuz? Tamamen iyilikle soruyorum bunu.
Güvenlik. Kapıda iki tane manyak var.
E, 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 hayır hayır öyle demek
Güvenlik.
Kaç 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 kaç.
istemedik.
Ah! Hacı güvenli olduğunu emin misin bunun ya?
Ya güvenli, sen bana güven.
Hadi bismillah. Bence hiç güvenli değil gibi.
Tamam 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 at at tut.
Bu <laughs> güvenli.
Sana güvenli demiştim.
Mal. Çık yukarı hemen. Mal her yerde patladı. İnşallah güvenlikler duymaz. Nereye çıkıyorsun? Ya, niye çıkıyorsun? Al işte. Hep önden sen git zaten. Doğru yer olduğunu emin misin?
Evet eminim, geç. Hadi buyurun. Bunu planladık mı? Nasıl çıkacağız abi buraya?
Anlamadım. Ha. Hacı benim çok iyi bir fikrim var. Hata.
Olta mı?
Aynen.
Bir, bir den, deneyelim o zaman.
Hacı bunu...
Hani buna cidden inandınız mı oltayla duvara tırmanmak?
Aynen. Oltayla duvar.
Hani abi oraya kadar zıplasak olmaz mı?
Hacı acaba dua etse kabul olur mu lan?
Bir deneyelim abi, niye olmasın?
Ha çok buldun ya. Saç hemen saç. Pislik. Ya ben alırım ben saçarsam ben alırım. Ben blokları koyuyorum sen de merdivenleri koy. Evet tam burada.
Hadi hadi koy.
Tamam.
Bak bu seferkine hazırlıklıyız.
Hadi hadi uzatma.
Ee.
Yürü. Doğru yolda olduğumuzdan emin misin?
Hacı haritaya göre burası doğru yol.
Aa! Abi doğru yoldayız değil mi?
Acaba haritaya göre bu tarafta olmalı.
O haritayı kim yaptı?
Ahmet.
Abi Ahmet'in sözüne mi güveniyorsun ya? Yürü. Soldan yürü. Devam et. Allah Allah. Ahmet yaptı diyor bir de.
Lan bulduk sanırım, gel.
Aynen aynen tamam. İşte bak Ahmet'in sözüne güvenmeyeceksin. Ha, bu kapıyı ne yapacağız abi?
Bununla ilgili hiçbir fikrim yok.
Ha.
Vallahi. Ne?
Uyarı, uyarı, uyarı,
Ne ne uyarısı lan, ne oluyor
Anan?
uyarı, uyarı, uyarı.
lan? Aa!
Lütfen beş saniye içinde şifrenizi giriniz.
Ne ne? Şifre mi? Ne şifresi?
beş,
Şifre mi?
What?
Şey şey şey.
dört,
E, müthiş kasa, kasanın şifresi.
Ee,
E, şey.
iki, bir.
Elmas Bank. Ee, anan.
Elma. Anan anan.
Şifre doğrulanmıştır.
Yeah!
Ee, şimdi ne olacak?
Şimdi kapının açılması lazım bence. Yeah, açıldı ama yarısı tamam. Bu da yeter bize.
O da yeter ya. <laughs> Bu ne lan böyle?
Aynen. Oho, bütün paralar koy çuvala, çuvala koy. Ben kırıyorum, sen çuvala koy.
Ne, ne çuvalı? Minecraft'ta çuval mı var? Aa, bak paraları al.
Ee, e,
Takip et beni. Yürü yürü. Burada havalandırma var. Hemen çıkmamız lazım.
dur çantana koy bari. Daha yarısı var burada. Tamam neyse boş ver, polisler gelecek şimdi çabuk. Nereye?
Yukarı yukarı yukarı.
Tünel tünele girem tünele.
Yukarı yukarı.
Dur.
Takip et beni.
Tamam arkandayım arkandayım. Abi sağdan sağdan sağdan.
Nereden gidiyoruz? Sağdan mı? Tamam. Yürü yürü.
Sağdan. Hacı buraya buraya. Acil durumlarda basınız.
Tamam tamam geldim.
Arkanızdaki kapılar kapanır. Çıkış yolu açılır. İşte bu be. Biri bizim için tasarlamış resmen. Hacı ben basıyorum.
Aa, aa, lan aa, kurtar beni. Aa. Sıkıştım ha.
<laughs> Çık çık.
Tamam.
Mal ha tamam.
Elmaslar nerede?
E, ama.
Aa, geri zekalı ne yapıyorsun?
Sen aldın sandım abi. Sen aldın sandım.
Ben sana al dedim. Duvarın içinden çık. Duvarın içine girdin korkudan.
Abi sen aldın sandım.
Mal <laughs> abi mal.
Sen aldın sandım. Allah hadi bu tarafa bu tarafa.
Sıçtın hani ortadan sıçtın.
Ha tamam. Hacı gelsene abi.
Hadi nereye? Ha tamam geldim.
Ha tamam. Hacı bak bu duvarı patlatırsak büyük ihtimalle bahçedeki suya düşeriz.
Bak zaten elmasları almadık bak.
Patlat patlat. Ya patlat çıkalım şuradan patlat.
Neyse hadi. Tamam hadi tamam.
Geç şuraya.
Geç geç. Geç hadi önüne geç.
Teşekkür ederim merkez. Ben Osman Kafası Güzel. Arkamda gördüğünüz banka kafamdan da güzel. Minecraft'ın en güzel ve en güvenli bankasındayız. Hatta bu banka o kadar güvenli ki güvenlik önlemleri en...
Lan hani suya düşüyorduk geri zekalı.
Ana!
E sen demedin mi ya buraya düşeceğiz diye mal.
Ya kamera var, kaç kaç kaç, bu ne lan?
Ya. Çık hadi. Hadi.
Oradan değil, oradan değil geri zekalı, oradan değil. Hayır or lan oradan değil. Aa!
Lan nereden geleceğiz mal? Ya gel şuradan ya.
Hırsız var!
Biraz önce soyuldu bu banka. Lanet olsun. Nasıl soyulur bu banka? Hani en güvenliydi? İşim ben istifa ediyorum.